Merhaba sevgili yoldaşım. Bugün Yolun Sessiz Sözleri kitabımda dişilin şifa yolculuğuna birlikte tanıklık edeceğiz. Anka'nın küllerinden doğuşunu, ışığa uyanışını ve gerçek yaşamdan gelen izleri konuşacağız. Hazırsan kalpten kalbe akan bu yolculuğa birlikte adım atalım. İlişkilerde erdemin sessiz dili. Erdem, ilişkilerin görünmeyen dilidir. Ne yüksek sesle konuşur, ne de kendini göstermeye çalışır. Ama o varsa her şey yerli yerindedir. Kalp huzurludur, bağlar derindir, sevgi kendiliğinden akar. İlişkiler, ruhun kendini tanımak için seçtiği aynalardır. Bazen seni büyütür, bazen zorlar, bazen de sende unuttuğun parçaları gösterir. İşte bu yolculukta erdem sadece başkasına değil, önce kendine dürüst ve şefkatli olmaktır. Erdemli olmak, susmak gerektiğinde susmak, söylemek gerektiğinde kalpten konuşmaktır. Haklı olmak yerine huzurlu olmayı seçmektir. Kırmadan geri çekilmek, onarmadan bırakmamaktır. İlişkilerde erdem, sabırla yoğrulan bir bilgeliktir. Karşındakinin ne yaptığı değil, senin nasıl yanıt verdiğindir önemli olan. Çünkü erdem dışarıya değil, içeriye odaklanır. Bağıran bir egonun değil, dingin bir ruhun seçimidir. Kimi zaman bir ilişki sessizce bitmeli ama kalpte saygı ve hayır duasıyla kalmalı. Kimi zaman da bir ilişki sınavlara rağmen sevgiyle korunmalı. Erdem bu farkı sezebilmektir. Ruhun hatırladığı kadim bilgeliğin bir yansımasıdır bu. Gerçek bağlar beklentiyle değil, niyetle kurulur. Ve niyetin saf olduğu yerde ilişkiler kutsal bir zemine dönüşür. Unutma sevgili dostum, bir ilişkide erdemli olmak o ilişkiyi değil, kendini yücelten bir haldir. Çünkü sen nasıl yürürsen yol da öyle şekillenir. Şimdi erdemin içsel yolculuğuna biraz daha derin bakalım. Felsefenin, tasavvufun ve kadim bilgeliğin ışığında sessizliğin dilinde erdemi arayalım.
Sessiz yücelik, erdemin içteki yolu. Felsefenin ilk sorularından biri şuydu: İnsanın anlamı nedir? Ve ilk cevaplardan biri de erdemli olmak. Sokrates'e göre erdem bilgiyle mümkündü. Aristoteles erdemi bir alışkanlık, ruhun sürekli iyi olma hali olarak tanımladı. Ama hangi düşünürün penceresinden bakarsak bakalım, erdem bir eylem değil, bir varoluş biçimidir. Çünkü erdem sadece doğruyu bilmek değil, onu yaşamak, içselleştirmek, her durumda onurlu olanı seçmektir. Zor zamanlarda bile ben kimim sorusuna sadakatle cevap verebilmektir. Erdem sessizliğin bilgeliğidir. Tasavvufta erdem kalpte başlar. Sadece dış eylemler değil, niyetler de hesaba katılır. Çünkü kalbin terazisi görünmeyeni tartar. Bir tasavvuf büyüğü şöyle der: Hakiki ahlak, senin kimsenin seni görmediği yerde de doğru davranmandır. Erdem gösterilmek için değil, yaşanmak için vardır. Ve bu yaşam nefsi tanımıyor. Onu dönüştürmeyi, sabırla, teslimiyetle aşmayı gerektiriyor. Kadim bilgelik ise erdemi öz sadakat olarak tanımlar. Atlantis'ten Mısır'a, Uzak Doğu'dan Orta Asya'ya uzanan öğretilerde erdem, evrensel yasaya yani ilahi düzene uyum sağlamakla ilişkilidir. Dürüst, sadakat, tevazu, şefkat, merhamet ve adalet sadece bireysel değil, kozmik bir dengeyi korumanın yollarıdır. Peki, erdem sadece bir hedef mi, yoksa yolculuğun kendisi mi? Erdem, yolculuğun kendisidir. Erdem, hedefe ulaşmak için bir araç değil, yolculuğun kendisidir. Bir bilgeye erdemli olmayı nasıl başarabilirim diye sorulmuş. O da şöyle cevaplamış: Doğru olanı yapmayı seç. Sonra bunu sessizce yap. Sonra da kimsenin fark etmesini bekleme. İşte orada başlar erdem.
Gerçek erdem teşekkür beklemez. Görünmek için değil, kendini görmek için doğar. Şimdi biraz daha içsel bir derinliğe inelim. Erdem sadece başkasına karşı bir tutum değil, kendi yaralarımızla da ilgilidir. Erdemli olmak, yara aldığın yerden ışık vermektir. Erdem sadece başkasına iyi davranmak değil, kendine karşı da nazik olmayı öğrenmektir. Geçmişte seni inciteni affetmek ama bu affı bir üstünlük değil, özgürleşme vesilesi yapmaktır. Geçmişte <clears throat> kimi zaman susarak, kimi zaman söyleyerek ama her zaman kalbine sadık kalarak yürümektir erdemli olmak. O yüzden gerçek erdem, öfkeye karşı sabırda, kıskançlığa karşı şükürde ve kırgınlığa karşı merhamette ortaya çıkar. Ve şimdi erdemin ilişkilerde nasıl tezahür ettiğine bakalım. Çünkü gerçek bağlar sevgiyle çizilen bir çemberde büyür. Sevgiyle çizilen çember. İlişkiler ruhun kendini aynaladığı alanlardır. Bazen sevgiyle dolar bu aynalar, bazen de yorgunlukla. Ama her seferinde seni sana getiren bir davettir içinde barındırdığı. Ve bu davetin sesi sana şunu fısıldar. Hem kalbine sadık ol, hem de diğerinin varlığına şefkatle yaklaş. Ama nasıl? Sınır koymak suçluluk mu doğurur? Yoksa sınır koymamak öz sevgiyi yaralar mı? İşte tam bu soruların ortasında içsel bir denge arar insan. Sınır, sevgisizlik değil, öz sevgidir. Sınır çizmek, seni sevmiyorum demek değildir. Aksine ben hem seni hem de kendimi gözetiyorum demektir. Gerçek sevgi, karşısındakine benim alanım buraya kadar diyebilecek kadar olgundur. Çünkü sınırsız bir veriş bir süre sonra yorgun bir kırgınlığa dönüşebilir. Bir nehir düşün. Yatağı olmadan akarsa taşar, zarar verir. Ama bir yatağa sahip olduğunda şifa taşır geçtiği her yere. İşte sınır o yatağın kendisidir ve şefkat nehrin suyudur.
Şefkat zayıflık değil, bilgeliktir. Şefkat sadece başkasını yumuşaklıkla sarmak değil, onun karanlığına düşmeden kendi ışığını koruyarak yanında kalmaktır. Bazen susmak şefkattir, bazen hayır demek, bazen gitmek. Bazen de sevgiyle kalıp yansıtmak. Ama her seferinde şefkat sadece duyguyla değil, bilinçle, farkındalıkla beslenirse gerçek anlamına ulaşır. Ben sevginin yalnız vermek değil, aynı zamanda alan korumak olduğunu hatırlamayı seçiyorum. Sınırlarımı sevgiyle çizerken şefkatimi bilinçle sunuyorum. İlişkilerimde ben de varım ve bu varoluş en saf sevgidir. Yolun Sessiz Sözleri kitabım yoldaki akışlarla devam ediyor. Bu aralar bilge ve geveze ruhum susmak bilmiyor. Ben Mürüvvet. Hazırım, razıyım, eyvallah. Sevgilerimle.